Benim kumarım burada biter arkadaşlar. Başlayacağım dünyanıza da savaşınıza da. Açlıktan nefesimiz kokuyor zaten. Kendi içsel bunalımlarımla boğuşurken bir de bu savaşa daha fazla kafa yoramayacağım. Size kolay gelsin. Lan dur, yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Hem bak benim elimde ne var?
Bir saniye. O mektup.
Aynen öyle. Senin Meksika'ya gönderdiğin mektup. <laughs> Bakalım neler yazıyormuş.
Versene lan şu mektubu. Savaşta olsak bile her şeyin bir adabı var. Ayıp be.
Yok yok, okuyalım, herkes duysun. Özellikle de Amerika'nın duyması için getirdim. Öncelikle mektubuma başlarken hakkınız olan Texas, New Mexico ve Arizona'yı Amerika'dan geri alarak yeniden Meksika topraklarına bağlamayı cani gönülden istiyorum.
Vay ulan matrağa bak. Sen neymişsin be Almanya? Şeytanın bile aklına gelmez. Okumasana oğlum. Versene şu mektubu. Ne var ya? Merak ettik. Dur bir. Devam et sen, devam et.
Bütün bunların karşılığında sizden